Günü gelmeden önce beyefendi zekatını verebilir mi? Bir de diyor ki vereceğim kişilerin evi var ama yeni düğün yapacaklar. Bu kimselere zekat verilebilir mi?
Öncelikle zekatı erkenden vermek mümkündür. Erkenden verilebilir. Zekat erkenden verildiği takdirde yeniden bir hesaplama yapar. Hani tam gerisini verdiği zaman bu verdiğiyle diğer verdiğini toplar ve tamamen zekatını ödeyecek bir konuma gelmişse, ödüyorsa bunlarla zekatını ödemiş olur.
Evet.
Şimdi burada özellikle bunu şunun için söylüyorum. Arada çok bir gün açısından, aylar açısından fark varsa o takdirde mesela diyelim ki 6 ay önce erkenden verdi zekatını.
Evet.
Bu zekatı işte altın üzerinden misal vermiş ve altın üzerinden verdiği için Ramazan ayı geldiği zaman ne kadar kısmını vermiş? Şu kadar. Bunu bu değer üzerinden vermeli. Yani altın neyse altın, kaç gram altın? 1 gram altın, 2 gram altın. Bunu erkenden verdi. 2 gram altın olarak onu vermeli. Öyle paraya maraya şuna buna niyet etmemeli.
Yani hocam 6 ay önce verdiğini de altın üzerinden verdi. Örnek veriyorum. 2 gram zekatı vardı kişinin.
Evet.
1 gram o zamanki değerinden verdi. 6 ay sonra Ramazan geldiğinde de yine 1 gram verecek.
Tabii tabii, evet.
Tamam. Hı hı.
Yani o zaman da toptan hepsini TL'ye çevirip ben şu kadar TL zekat vereceğim dememeli.
Anladım. Evet.
Onu anlatmak istiyorum.
Peki ikinci soru hocam. Evleri var ama düğün yapacak. Bu kişilere zekat verebilir mi beyefendi?
Ev bir asli ihtiyaçtır. Bir kişinin iki tane evi yoksa, bir tek evi varsa, bir tek ev asli ihtiyaç olduğu için borcu olan bu kişilere veya durumu iyi olmayan bu kişilere, hani borcu olmasa bile bunlara verilebilir.
Evet.
Bu ister düğün yapsın, yapmasın fark etmez.
Hocam burada benim merak ettiğim bir soru daha var. Şimdi düğün yapacak kişiler özellikle belli bir miktarda altın biriktiriyorlar. Belki bu altın nisap miktarının üzerinde olabilir. Ama bu altını ne için biriktiriyor? Düğün esnasında veya nişanda geline, kız tarafına takmak için.
Bu kişinin örnek veriyorum 100 gram bir altını var. Biz de bu düğün yapacak diye kendisine gidip zekatımızı verebilir miyiz? Netice itibariyle elinde 100 gram nisap miktarının üzerinde altın var ama bunu düğünde kullanacak, geline takacak. Ne dersiniz Sayın Hocam? Zekat verilebilir mi bu kişiye?
Evet, bunu düğünde kullanacak ama henüz daha ona vermemiş, teslim etmemiş.
Evet.
Teslim etmediği için bu kişinin elinde bulunuyor. Bu kişinin de nisap miktarı bir altını var. Dolayısıyla böyle kimselere zekat verilemez. Çünkü onun nisap miktarı altını elinde var.
Evet.
Nisap miktarı elinde altını bulunan kişilere ise zekat verilemez.